Hakim Hüseyin Zengin yakınlarına şunu söylüyor. Diyor ki bir kere bir, ben de hükümete destek veriyorum. Yani ben muhalefette falan bir insan değilim. Hatta diyor benim eşim diyor, avukat olan eşim, biliyorsunuz barolar ayrılırken hükümet İstanbul'da ikinci bar, iki nolu baroyu desteklemişti. İki nolu baronun kuruluşu için çalışıyor. Benim eşim hatta burada çalışıyor. Ancak diyor ben hakimim. Bir hakim olarak tarafsızlığımı korumak zorundayım. Buna rağmen bazı savcılar aracılığıyla, o savcıların adı bende saklı, yine hukuki nedenlerle veremiyorum, bir itham olmasın diye.
Tabii. Tabii, tabii.
Bazı, buna rağmen bazı savcılar aracılığıyla bana şu telkin edildi. İmamoğlu'na iki yıldan fazla bir hapis cezası ver ve onu siyasi yasaklı hale getir. Tabiri caizse önümüzdeki dönem hem İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın alınmasını hem de Ekrem İmamoğlu'nun siyasi olarak bu seçimlere girememesini, belki daha uzun vadeli siyasi sonuçları da olabilir. Bunu sağlamak amacıyla böyle bir ceza vermemi istediler diyor. Ben diyor bu suçlara dair, yani kamu görevlilerine zincirleme şekilde hakaret etme suçuna dair daha önce verilmiş mahkeme kararlarını inceledim. Ve bu mahkeme kararlarını incelediğimde şunu gördüm ki aslında böyle bir ceza vermek büyük bir adaletsizlik olacak.
Evet.
Ve ben böyle bir kararın altına imza atmak istemedim. Ve bunun yerine asgari sınırdan, yani alt sınırdan ceza verip bu cezanın da ertelenmesinin en doğru olacağına karar verdim. Ama bu karar diyor bana bu telkini yapanların işine gelmiyordu. Çünkü Ekrem İmamoğlu bu durumda siyasi yasaklı hale gelmiyordu. Görevinden alınamıyordu. Bu kararı bu şekilde vereceğimi öğrenen, yine benim adı bende saklı, yargının kritik bir ismi gitti hükümette, onun isimleri de söylemiyorum, bazı isimlerle görüştü ve bu görüşmelerin sonucunda beni buradan almaya karar verdi diyor. Şimdi hakim Hüseyin Zengin açıkçası neden görevden alındığına dair yakınlarına söylediği konuşmalarda bu mahkemenin kararının, daha doğrusu bu mahkemede e, vereceği kararın, bu duruşmada vereceği kararı e, Ekrem İmamoğlu lehine bile demiyorum bakın. Hatta o da ceza verip erteleyeceğim diyor. Ancak siyasi yasaklı olmasına yetmeyecek şekilde olduğu için, yani hükümetin işine gelecek, hükümetin planladığı şekilde olmadığı için, olmadığını söylediği için bu görevden